Sevgili izleyenler, Firari Eylem Tok ve on altı yaşındaki oğlu Timur Cihantimur Amerika Birleşik Devletleri'nde tutuklu olarak yargılanıyorlar. Avukatları Cihantimur'un cezaevinden tahliye edilebilmesi için aslında her yolu da den-, deniyor. Görülen o ki ikinci duruşmada avukatlar tutuklu sanığın koğuşta şiddet gördüğünü ve canına kıymaya çalıştığını bu heyete sundular ancak bu iddialara inanmayan hakim Cihantimur'un tutukluluk halinin devamına karar verdi.
Timur Cihantimur'un cezaevinden tahliye edilmesi için avukatları her yolu deniyor. Kaldığı hücrede şiddet görüp intihara kalkıştığını görülen ikinci duruşmada heyete sundular ama yine hakimi inandıramadılar.
Tutuklu hali devam etmesi bizim hoşumuza gitti.
on altı yaşındaki Timur Cihantimur, Kemerburgaz'daki feci kazada bir çocuk babası Oğuz Murat Acı'nın ölümüne neden olmuş, yazar annesi Eylem Tok'la birlikte önce Mısır'a, oradan da Amerika'ya kaçmıştı.
Amacıma ulaşma için her yolu denedim.
İki ülke, beş eyalet değiştiren anne Eylem Tok, oğlunu yüz altı gün sonra yıllığı kırk altı bin dolarlık Boston'daki bir özel okula kaydettirmek isterken federal polise yakalandı. Tutuklu anne oğul ilk kez hakim önüne çıkmış. Eylem Tok'un turuncu, oğlununsa beş tulumla getirilmesi çok konuşulmuştu. Cihantimur'un ıslah evinde ağır işlerde çalıştırıldığı için zor günler yaşadığı, koğuştaki diğer hükümlüler tarafından da darp edildiği iddia edildi. Avukatları zor koşulları öne sürerek Timur Cihantimur için önce tahliye sonra başka bir yere nakil istemiş. Her iki talep de hakim tarafından reddedilmişti.
Çocuğu şu an biz kaldığı yerden çıkartmaya çalışıyoruz. Bizim öncelikli maksadımız budur dediler. Genel ajitasyon süreçlerini uyguladılar hakime.
Son duruşmada avukatlar Timur Cihantimur'un cezaevinde intihara teşebbüs ettiğini, kendisine yeniden zarar vermesini engellemek için de çıplak arama yapıldığını söyledi.
Ama intihar etme eğilimi vesaire gibi bir şey söz konusu değil. Zaten hala olayın şokunu yaşadığı yüzünden belli okunuyordu.
Ama mahkeme heyeti yine iddialara inanmadı. Hakim Timur Cihantimur'un tutukluluk halinin devamına karar verdi.
Eğer Amerika burada tutarsa e, mütekabiliyet anlaşmasını yok saymış olur. Şunu diyebilir, ben önce bir suçun gerçekten işlendiğini bir göreyim. Bununla ilgili gerekli e, tatmini alayım ve ona göre e, sonucu paylaşayım, cezasını ben keseyim.